S M A ve diğer nadir hastalıklarla ilgili komisyonumuz Mayıs iki bin on dokuzda göreve başladı ve başkanlığa raporu sunduğumuz Mart iki bin yirmiye kadar yaklaşık bir yıl çalıştık ve İstanbul'da sekiz dokuz Kasım iki bin on dokuz tarihindeki iki günlük çalışmamız da oldu ve burada bazı sağlık kurumlarıyla evlerinde hasta ziyaretleri yaptık. seksen altı bilim insanı, dernek ve kuruluş, e, katkı verdi. Ben buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca özel bir teşekkürü de burada beş partinin, e, komisyona katılan milletvekillerine, e, yapmak istiyorum. Çok uyumlu, güzel bir çalışma yaptığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Burada raporda çözüm önerileri olarak sekiz başlıkta çözüm önerileri sunduk. Bu raporda zaten var. Ben nadir hastalıklardan çok kısa bahsetmek istiyorum. E, bunlar yaklaşık sekiz bin tanımlanmış hastalıktır. E, nüfusun yüzde yedisini etkiler. Türkiye'de de altı yedi milyon, e, kişinin bundan etkilendiğini biliyoruz. S M A kistik fibrozisten sonra en çok görülen ikinci hastalıktır. yedi bin doğumda bir görülür. Türkiye'de doğum miktarı yıllık bir milyon iki yüz bin olduğu için buradan hesaplanan rakam yüz elli iki yüz civarında S M A'lı bebeğimizin doğduğudur. Bunların yaklaşık iki yüz kadarı tip bir hastasıdır. Bunların hem evlilik öncesi hem de doğum öncesi aslında taranarak, e, bunların tespit edilme şansı var ama mevzuattaki eksiklikler ve altyapı eksiklikleri nedeniyle bunları başaramıyoruz ve daha sonraki pahalı tedavilerin geri ödemesinde de birçok sorun yaşıyoruz. S M A'da Spinraza isimli ilacı önceki yıl, e, zorlukla geri ödeme kapsamına aldırmıştık. Önce bu ilaçta yaşanan sorunları ve ailelerin bazı taleplerini iletmek istiyorum. Spinraza'da ilaca erişim sorunları ve ilacı kesilen hastalar var. İlk dört doz yükleme üç aylık bir sürede işte şu kadar gelişme olmazsa ilacınız kesilir deniyor. Bu sürenin bir bilimselliği yok. Yani üç ay sonra belki fayda etmedi ama beş ay sonra edecek. Bu nedenle tedavisi kesilen çocuklar var. iki bin on yedi iki bin yirmi arasında tam üç yüz çocuğumuzun tedavisi kesilmiş durumda. Ee, çocukların adeta bu puanı tutturdu tutturmadı diye böyle cendereye sokulması vicdani değil. Aileler bu kısıtlamaların kaldırılmasını istiyor. Spinraza yine on yedi farklı şehirde yirmi sekiz merkezde veriliyor. Bu çocukların transferi de çok zor. Bunların kolay tedavi merkezlerine erişilmesi lazım ve tedavi merkezlerinin arttırılması gerekiyor. Medikal malzeme ve cihaz sorunları var. Özellikle tip bir hastaların kullandığı malzemelerin birçoğunu S G K geri ödeme kapsamında değil. iki bin yirmi yılı itibariyle fiyatı yirmi beş bin lira olan, e, öksürtme, e, cihazının da geri ödeme kapsamına alınması talebi var. Elimde bir liste var. Buradan eğer talep edilirse bu listeyi takdim edebilirim. Şimdi tartışma konusu olan esas bu gen tedavisi Zolgensma'ya gelecek olursak Türkiye'de uygulanmıyor. Milyon dolarlardan bahsediliyor. Maliyeti var. E, erken uygulanması gerekiyor. Tedavi için En az iki yıldan erken ve yirmi bir kilodan az olması gerekiyor. Fakat en iyi yanıt üç altı ay içerisinde veriliyor. Dolayısıyla aileler, çocuklar bu süreyle zamanla yarışıyor. Birçoğu daha tanı konulamadan, e, tedaviye erişemeden bu süreyi geçirmiş oluyor. iki bin yirmide tam yirmi üç kampanya vardı. Birçoğu buna ulaştı, birçoğu ulaşamadı. E, şimdi de kendi ilim Ordu'dan Mirza Kılıç bebek benzer bir şekilde yardım bekliyor. Bu nedenle yapılması gerekenler özellikle gebelik öncesi ve doğum öncesi S M A'nın ve diğer nadir hastalıkların tanısına yönelik, e, girişimler, çalışmalar yapmamız lazım. Bunlar son derece maliyeti az ma- malzemeler. Daha sonra gelişecek olan hasta olduktan sonraki yüksek maliyetleri engellemek ve sağlıklı bir toplum yaratmak açısından da bu çok önemli. İkincisi, hastalık tanısı, e, konulan yavrularımızı erken dönemde teşhisi, yeni tedavi yöntemlerinin S G K geri ödeme kapsamına alınması ve bu yeni yöntemler için en önemlisi Türkiye'de de merkezlerin açılması e, tartışmamız lazım. Bizim çünkü bununla ilgili yetişmiş insanlarımız da var, kurumlarımız da var. Tam burada bir bilgi vermek isterim. E, S M A konusunda önde gelen hocalarımızdan Profesör Doktor Haluk Topaloğlu. Sağlık Bakanlığı'na Zolgensma tedavisini biz Türkiye'de yapabiliriz. Üniversitemizde buna yer açtık. Bununla ilgili altyapımız var diye başvuruda bulunuyor. Burada tarihi de var. beş Mayıs iki bin yirmi. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun S M A ile ilgili birimindeki yetkiliye ulaşıyor. Fakat buna cevap bile verilmiyor. Değerli arkadaşlarım, yani bu tartışmaları bitirecek ve bu çocuklara umut olacak bu merkez Türkiye'de olabilirdi. Cevap bile verilmedi. Peki ne oldu? Şu anda Macaristan'da olan, İsrail'de olan bir tedavi yöntemi Türkiye'de yok. Ve belki de bu tedavi Türkiye'de olsa bu çocuklar ortada kalmayacak, zamanla yarışmayacaktı. Kim gibi? Mersin'de Duru Meriç bebeğin sadece kırk günü var değerli arkadaşlar. Şimdi Bakan Zolgensma konusu gündeme geldiği zaman şu talihsiz açıklamayı yaptı. Bu tedavinin bilimsel olarak işe yaradığını gösteren şimdilik somut bir veri bulunmamaktadır. Çocuklarımızı yabancı ilaç şirketlerine kobay olarak kullandırmayacağız. Yurt dışına tedavi ulaşmak için giden çocuklarımız bu ülkenin insanıydı. Ve bunlar giderken bu Sağlık Bakanı eğer insanlarımızın sağlığından sorumluysa, madem kobay olarak kullanılıyorsa niye engellemedi? Yine bu kobay olarak kullanılıyor dediği ilaç Sağlık Bakanlığı'nın yurt dışı ilaç listesine eklenmiş. Buradan göstermek istiyorum. Burada var. Hangi tarihte eklenmiş? yirmi iki Aralık iki bin yirmi. Bakan ne zaman açıklama yapıyor? üç Ocak iki bin yirmi bir. Yani bu listeye eklendikten on beş gün sonra açıklama yapıyor. Diyor ki bunun işe yaradığına dair veri yok. Şimdi açıklama bölümünde de makam olur diyor. Makam kim? Makam biz değiliz. Siz resmi olarak bu ilacı tanıdıktan sonra böyle bir açıklama yapıyorsunuz. Aslında bu şu, sırf eksiklerini kapatmak için abartılı ifadelerle eleştirilerin önünü Geçmeye çalışırken daha büyük yaralar açıyorsunuz. Üstelik etkinlik verileri de bakanı yal-, e, yalanlıyor. Zolgensma dediğimiz gen tedavisi yüzde doksan beş, Risdiplam yüzde seksen sekiz, Spinraza yüzde altmış bir. Belli ki gen tedavisi en çok etkin olan tedavi. Diğer ülkelere bir bakalım. Burada değişik şeyler söylendi. Ben buradan bilimsel olarak, e, verileri söyleyeyim. Bakın Almanya, İtalya, A B D, Japonya birçok ülke var. Bunları, e, tamamını karşılıyor. Tedavi merkezleri de var. Bunu da buradan bilinmesini istiyorum. Sonuç olarak değerli arkadaşlarım, devlet her yere buldu. Bu yüz, yüz elli çocuğuna birkaç milyon lirayı bulamadı. Kaynak sıkıntısı var diye toplumdan bile öneriler geldi. İşte Milli Piyango'nun yılbaşı çekilişinde, e, boş bilete çıkan miktar varlık fonuna aktarılınca tüm toplumdan, e, geniş bir talep geldi. Bunu bu çocuklarımıza kullanalım. E, kabul görmedi. Yine benzer bir önergeyi biz verdik. Elektrik faturalarına yansıyan T R T payını bu çocukların tedavisine kullanalım diye bir önerge verdim. Bu önergem benim Sağlık Bakanı'na pandemiden bu yana verdiğim yirmi sekiz önergeden sadece biriydi. yüz yirmi sekiz soru sordum pandemi süresinde Sağlık Bakanı'na. yüz yirmi yedisine cevap gelmedi. Sadece birine geldi, bu S M A'ydı. Buna hemen cevap geldi. Hayır, bunu kabul edemeyiz, T R T payını oraya aktaramayız dendi.